Ne diyeceğim?
Nadiye'nin annesi.
Ha tamam. Ne oldu? Hasta bir şey mi var?
Hastayım, başkanımız bize sormuyor.
Bir kere merhaba diyelim. Çok şükür biz koşturuyoruz işte. Allah hayırlı işler versin. Efendim?
Hoş geldiniz. Merhaba, hayırlı işler. Nasılsınız? İyiyiz. Sizler nasılsınız? İyiyiz biz de çok şükür.
Başkanım bir dakika başkanım. Bak Burdur'dan geldik biz bak sen de
İşler, hoş geldiniz kızlar. Hadi bakalım.
Hoş geldiniz.
Ne haber fıstık? Allah'ım güç kuvvet versin. Hoş bulduk. Sağ olun. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyiz Allah'a şükür.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Pazara gelme. Demiyorlar işte sana.
Dua etmeye devam. Tamam mı?
Gönlüm sizden.
Tamam. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hadi görüşürüz.
Sağ olun.
Hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olun, hoş geldin başkanım. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Sen okuldan yetişememiştin.
Yok, ben okumuyorum işte.
Merhaba efendim.
Merhaba.
Efendim iyisiniz. Allah hayırlı işler versin. Görüşmek dileğiyle. Çok sağ olun. Allah elinize sağlık. Evet.
Sağ olun.
Hayırlı işler diliyoruz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Bizlere bir imkan sağladığınız için çok
Her zaman, her zaman başımızın üstüne inşallah.
Sağ olun.
Hadi Allah'a emanet olun.
Siz de sormalı.
Çok şükür bize. Allah güç kuvvet versin. Kolaylıklar versin inşallah. Nasıl, iyi misiniz? Hadi. Çok şükür, çok şükür. Kolay gelsin efendim. Nasılsınız?
Kolay gelsin. Sağ olun.
Hayırlı işler diliyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
<laughs> O güzel bakışınız sizin ya.
Sağ olun.